Affedersiniz. Mehter vuruyor. Artar cihatla şanımız, Fahri Resul sultanımız, şer'i bize ihsanı hak, uğrunda aksın kanımız. Türk oğluyuz, Türk oğluyuz, ünvanlı namlı şanlıyız. Allah deyip cenk ederiz, var nusrete imanımız. Sen gel de, sen gel de bu ruhun önünde dur bakayım hadi. Hamilton Çanakkale'de İngiliz askerine diyor ki susturun şu Türkleri. İngiliz askerleri zannediyor ki Türklerin toplarını susturun. İngiliz askerler seri top ateşine başlıyorlar. Da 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 da. Hamilton diyor ki ulan kafasızlar! Ben size toplar ateşleyin demedim. Şu Türklerin cephesine çalan mehteri susturun. Mehteri!